Beslenme alışkanlıkları genel sağlık ve yaşam kalitemiz üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Düşük karbonhidratlı beslenme yaklaşımı ise karbonhidrat alımının kısıtlanarak özellikle kilo verme, kan şekeri düzenlenmesi ve metabolik sağlık hedeflerinin amaçlandığı bir sistem olmaktadır. Düşük karbonhidrat diyetini uygularken normalden daha az karbonhidrat tüketimi, daha yüksek de protein ve yağ tüketimi yapılmaktadır. Nişasta ve şeker içeren besinlerin tüketimi sınırlandırılırken kaliteli protein kaynakları ve sağlıklı değerli yağ kaynaklarına yer verilmektedir. Beslenme programında şeker ve şeker türevleri, işlenmiş ürünler, paketli gıdalar, trans yağ grupları, unlu mamuller gibi birçok faktör aslında tüketimde yasaklanmaktadır. Nişastalı sebzeler, şeker içeriği yüksek meyveler ve tahıl gruplarının tüketimi ise kısıtlanmaktadır. Bunun yerine kaliteli protein kaynaklarımızdan yumurta, peynir, hayvansal et gruplarımızdan et, tavuk gibi, deniz mahsulleri ürünlerimizden balık tüketimi tercih edilmektedir. Nişasta yükü düşük sebze grupları, şeker içeriği düşük meyve grupları, yine yağ grupları, sağlıklı yağlar tercih edilmektedir. Yapılan araştırmalar düşük karbonhidratlı beslenme modelinin sağlıklı, dengeli ve sürdürülebilir bir program oluşturulduğu takdirde insülin direnci, tip iki diyabet, kardiyovasküler hastalıklar gibi birçok hastalıkların iyileşme sürecinde destek rol olduğunu söylemektedir. Ayrıca kilo kaybı yaşamak isteyen kişilerde veya genel sağlığını iyileştirmek isteyen kişilerde de büyük ölçüde katkı sağlamaktadır.